Aslında baktığın her yerde biz varız. Geçtiğimiz yollar boyunca sıkça ziyaret ettiğimiz marketlerde, evlerimizin sıcaklığında ve bindiğimiz araçların bir parçasında bile. Her biri bizim makinalarımızın dokunuşuyla hayat buluyor. Dünyanın dört bir yanında, günün her saatinde milyonlarca insanın hayatını kolaylaştıran, varlıklarına anlam katan ürünler, bizim tutkumuzla şekillenen makinalarımız tarafından üretiliyor. Bu makinaları her bir detayına kadar emeğimizi katarak biz yaratıyoruz. Yaşadığın her güzel anında, yaşadığın her deneyimde biz de seninleyiz. Birlikte daha da güçlüyüz. Çünkü biz Baridayız.